Faiz kararını önden mi fiyatlıyor? Sen faizle ne olmasını bekliyorsun? Neyin yeşilini yaşıyor şu an borsa ve sonrasında faiz kararının ardından Borsa İstanbul'u ne bekleyecek?
Vallahi aslında bu görünen yeşil gerçek yeşiller değil daha. Yani yılın tamamına baktığımızda, hele dolar bazında getirilere baktığımızda çok çok gerideyiz. Yani gelişmekte olan ülkelerin ortalama yüzde otuz otuz beş değer kazandığı dolar bazında e, yıl içerisinde biz dolar bazında daha başa başa gelmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla biz çok geride kaldık. E, küresel ralliye ayak uyduramadık. Çünkü orada bir teknoloji rallisi vardı. Oradan nemalanamadık. Biz içeride kendi başımıza bir sürü e, işler açtık. Normalde biz Mart'ta olmamız gereken seviyelere yılın sonunda anca gelebildik. Yani biz Mart'ta yoluna girmişti. Merkez Bankası faiz indirimlerini artık bir döngü haline dönüştürmeye başlamıştı ve biz bugünleri konuşuyorduk. Ama ne oldu? Sonra araya e, reklam aldık. Uzunca bir reklam oldu bu tabii. Şimdi tekrar o riskler masadan kalktıkça, siyasi ve jeopolitik riskler azaldıkça piyasa tekrar ana odak noktasına döndü. Dezenflasyonist süreç, faiz indirimi ve bunun sonrasında e, iyileşecek bilançolar. Biz yaklaşık altı yedi e, çeyrek boyunca karsızlık temasını konuştuk hep borsada. Birkaç sektör ayrıştı. Yani yüksek enflasyon ve yüksek faize rağmen ayakta durabilen ve bunları kendi lehine kullanabilen sektörler vardı. İşte sigortalar vardı, iletişimler vardı, gıda perakendecileri vardı gibi gibi sektörler. E, bunlar pozitif ayrıştı. Bankalar her ortamda kar etmeyi başarıyor dedik. Bunlar dönem dönem ayrıştı. Ama topyekün bir borsada fiyatlama yapamadık. Neden? Bu karsızlık temasından ötürü. Alternatif getirilerin yüksekliğinden ötürü ve dönem dönem piyasanın üzerine çöken, kara bulut gibi çöken siyasi risklerden ötürü. Şimdi bunlar biraz aralanmaya başladı. Özellikle son iki aydır ve özellikle de Kasım ayı enflasyonu beklentinin çok altında gelince piyasa tekrar bunun artık güçlü bir faiz indirim döngüsüne Merkez Bankası'nı sokabileceğini umuyor. Biliyorsun bir önceki toplantıda yüz baz puana kadar düşmüştü faiz indirimi. Çünkü iki ay beklentinin üstünde enflasyon vardı. Acaba yine mi olmuyor dedik. Sonraki iki ay toparladı ve yoluna girdi. Şimdi bakalım, rakamsal olarak bakalım. yüzde otuz bir e, yıllık enflasyonumuz var şu an. Faiz nerede? otuz dokuz buçukta. Yani bizim şu anki enflasyon rakamını dahi dikkate alarak atabileceğimiz fazlasıyla adım var. Ha, yapışkan kalemler var mı? Var enflasyonda. Ama onlar da Merkez Bankası'nın faiz silahıyla kontrol edebileceği ya da baskılayabileceği yapışkanlıklar değil. Çok daha öte yapısal adımlar gerektiren, yapısal reformlar gerektiren noktalar. Dolayısıyla Merkez Bankası kendi mücadele ettiği alanda başarıyla bence yol alıyor. Dolayısıyla faiz indirmek için alanı var. yüz elli baz puan piyasanın genel beklentisi. Ben yüz elli baz puanla iki yüz baz puan arasında bir indirim e, noktasında Tam ortada noktada, orta noktadayım. iki yüz baz puan olursa bence iki bin yirmi altı için biraz daha umut var bir tablo ortaya koyarız. Üreticisi, sadece yatırımcısı da demiyorum, üreticisi de bundan mutlu olur. Biraz daha iki bin yirmi altı yılına umutla bakar. Çünkü artık onların suyun altında nefes alacak yerleri kalmadı. Rekor üstüne rekor kuruyorlar. Suyun altında nefes tutma rekoru. Onlara bir parça böyle, e, ağızlarına bir parmak bal çalmak gerekiyor. iki yüz baz puan bence daha umut var bir, e, hamle olur Merkez Bankası açısından. Yatırımcı ve piyasa açısından da iki bin yirmi altıya daha umutlu bakıp yeni zirveleri, T L bazında yeni zirveleri beraberinde getirebilecek bir adım olur. yüz elli baz puan indirime de piyasa okey. Çünkü genel beklenti o yönde. Ona şöyle bakabilir. Biz bu beklentiyle zaten kalktık on bin altı yüz yedi yüzlerden on bir bin üç yüz dört yüzlere geldik. Dolayısıyla yüz elli baz puanlık indirimi birazcık ben kar almak için kullanıyorum diyebilir. O yüzden yüz elli baz puanlık bir indirim piyasada ekstra bir coşku yaratmaz. Yeni zirveyi hemen beraberinde getirmez. Böyle bir dört yüz beş yüzler oralar denenir. Sonra piyasa bir süre on bir bin on bir bin beş yüz aralığında yeniden güç toplamaya ve iki bin yirmi altı yılına hazırlık yapmaya çalışabilir. iki yüz baz puanlık bir indirim bence T L bazında yeni zirve denemesini bu hafta dahi getirebilir. Ben böyle okuyorum. Ama iki, e, kararda, yani yüz elli baz puanda, iki yüz baz puanda Ocak ayında bir zirveyi bize beraberinde getirecek. Bana hep yıl sonu beklenti ne diye soruyorlar endekse. Ben yıl sonu beklentisi vermek yerine gelin arkadaşlar Ocak sonu beklentimi konuşalım diyorum. Neden bunu söylüyorum? Çok önemli bir nokta. Yabancı yatırımcılar iki bin yirmi altıda daha iştahlı ve hevesli bir şekilde Türk borsasına bence yatırım yapacak. iki bin yirmi beş evet çok iştahlanamadılar ama yedi yıllık yabancı çıkışının ardından ilk defa yabancı girişi gördüğümüz bir yıl yaşıyoruz iki bin yirmi beş yılında. Ve şu an yabancı fon yöneticileri hepsi hesabını kitabını yapmış, primlerini hesaplamış, bazıları primlerini cebine almış. Aman Aralık'ta çok bulaşmayalım herhangi bir şeye noktasında. E, Şükran günüydü, Noel'di, Christmas, yeni yıldı derken kenarı çekildiler. iki bin yirmi altının başlangıcıyla birlikte yeni pozisyonlanmalarını yapacaklar ve bu yeni pozisyonlanmalarında bence Türkiye'ye hem geçtiğimiz yedi yıla göre hem de iki bin yirmi beş yılına göre çok daha fazla yer ayıracaklar. Bunun bir sinyalini dün aldık. Yine bir haber akışı vardı. Amerika'daki Türkiye E T F'ine, Türk borsası E T F'ine son yılların en ciddi girişi yaşanıyor Aralık başından beri. Yani yabancı yatırımcılar radarına aldı. Ve burada bizim ucuzluk ve geride kalmışlık temamız ilk defa karşılık bulabilir. Çünkü az önce seninle konuştuk şimdi. Altın, gümüş, bakır, A B D borsaları, yani Gelişmekte olan ülke borsaları hepsi gitti. Şimdi iki bin yirmi altı yılına yönelik beklentileri oluştururken şöyle bir fon yöneticileri bakacak arkadaş. Kim çok gitti, kim geride kaldı? Türkiye geride kaldı. Neden geride kaldı? Bir, enflasyonla mücadelede istedikleri kadar yol alamadılar. İki, siyasi riskler çok baskındı. Şimdi siyasi riskler biraz hafifliyor. Yine gündemimize gelebilir ara ara ama şu an için en azından hafifledi. E, bakıldığında enflasyonla mücadelede de iyi bir noktaya geldik. Kararlı bir Merkez Bankası var. Dolayısıyla iki bin yirmi altı yatırım tercihlerinde ben yabancı fonların, başta hedge fonlar olmak üzere long only fonların da Türkiye'yi bu defa daha farklı bir gözle değerlendireceklerini düşünüyorum. Buraya bir not daha ekleyeceğim bu temaya. Türkiye'nin Batı ile olan ilişkileri. Belki de şu an A B D ile ve başkanlar nezdinde Trump ile ilişkileri en iyi olan üç ülke ve üç ülke liderinden biri e, Türkiye ve Türkiye Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla bence hem derecelendirme kuruluşlarını değerlendirmelerinde hem de yabancı fonların tercihlerinde bu da önemli bir kriter. Ez cümle şunu söylemeye çalışıyorum. Neden iki bin yirmi beş sonu değil de iki bin yirmi altı ocağına en erken bakın diyorum. iki bin yirmi altı pozisyonları açılırken yabancıların bir dakika ya bu adamların aklı yeni başına mı geldi dedirtecek bir fon girişini Ocak ayı ile birlikte Türk piyasalarına görebiliriz. Ve ben o yüzden bunu iki aydır söylüyorum. Zaman zaman çok eleştirildim, çok iyimser olmakla da eleştirildim ama ben Ocak sonu Şubat başı gibi endeksi on iki bin beş yüzün biraz altında biraz üstünde görmeyi hala bekliyorum. Bir üç dolar hedefim var Ocak sonu Şubat başına kadar. iki bin yirmi altı sonunda ise çok daha yukarı seviyeler dört dolarları konuşacağımız bir endeksi görmeyi bekliyorum Süheyla. Dolayısıyla böyle bir umut var, bir iki bin yirmi altı bakış açısı sunmuş olayım. Biraz belki yüreklere su serper borsa yatırımcısı açısından.
Peki.